Dolabın kaçağı. Dolap için motor değişmiş ha. Abi YouTube'dan bir yorum yapsaydın var ya.
Hı?
YouTube'dan bir yorum yapsaydın var.
Sen hiç merak etme. Bak sen yap da bak nasıl bir yorum yapacağım.
Ha, inşallah. <laughs>
Böyle müşteriler dökülecek.
Yani zaten sen müşteriyi YouTube'da gördün, öyle geldin.
E tabii canım. E ben sana diyorum yani o iyi yaptın ya.
Aynen abi. Bak adam geldi bunu sen de diyorsun ya hani iki üç defa gaz verdi, motor değiştirdi, boşuna yaptı bunları değil mi şimdi?
E yani yazık oldu. Kendisine de yazık ya.
Yani evet, yazık oldu. Bir de işte onun yaptığı yerden değil, işte daha nereden çıktı? Şimdi eski motorunu takalım o zaman, adamın motorunu geri iade edersin sen.
Hı hı.
Aynen öyle abi. Kaçağını da kaynatalım, yapalım bitsin.